Arkadaşlar mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere saray lokumu yapacağım. Geçen sene birçok kez yapmıştım portakallısını, limonlusunu, vişnelisini. Ama bugün misafirlerim için tekrar vişneli yapacağım. Vişneyi şöyle buzluğa atmış olduğum vişneleri çıkarttım, kaynattım, süzdüm arkadaşlar. Şöyle sıvısını şöyle bir kenara koydum. 1 litre sütüm var. Sütümün içerisine 1 su bardağı şeker. Eğer ki az şeker istiyorsanız biraz daha az kullanabilirsiniz. Ama normal olmazsa olmaz. Yani böyle çok aşırı şekerli değil. Çok aşırı şekerli isterseniz yine 1,5 bardak da koyabilirsiniz. O artık isteğinize kalmış bir şey. Şöyle vanilya koyuyorum. 2 paket vanilya kullanıyorum bunda. Daha böyle hoş koksun istiyorum. Un kokusu fazlaca olmasın diyerekten 1,5 bardak da şöyle un koyuyorum. Şöyle arkadaşlar 1,5 bardak da un koymuş oldum. Şimdi bunu ocağımıza koymadan evvel şöyle güzelce karıştırıyoruz ki un topaklanma yapmasın diyerekten. Şöyle iyice bakın hemen çözünüyor. Nişasta biraz zor çözünür, un hemen çözünür arkadaşlar. Hemen bunu ocağıma alıyorum. Şöyle sizi de kendime çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Güzelce kaynayana kadar bunu böyle karıştıracağım. Güzelce karıştıra karıştıra pişireceğiz. Bu esnada şöyle tepsime Hindistan cevizimi ayarladım. Bunu güzelce şimdi karıştıralım. Şöyle kaynadı arkadaşlar. Bakın yoğunlaştı. Şöyle biraz daha kaynasın. Şunu şöyle bir kenara çıkaralım. Sonra sileriz orayı. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağı koydum arkadaşlar. Şöyle güzelce ocağımın altına kapattım. Şimdi bunu böyle soğutacağım. Hem de çırpacağım. Böyle sakız gibi pürüzsüz ama daha böyle pürüzsüz olacak. Şimdi arkadaşlar güzelce o ilk sıcağı çıktı. Dondurmayacağız ama. Şöyle Hindistan cevizimizi de bir yere toplamadan dökeceğiz. Bunun döküm aşaması biraz meziyetli. O yüzden kaşığımızı şöyle tutalım. Yani getirmeyi biraz azaltalım. Şöyle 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 şöyle. İlk sırayı böyle gidelim. Şimdi şöyle yavaş yavaş şu şekilde.
Bakın şuraya da şöyle yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle güzelce yaydım. Aynı ayarda olması için şöyle kalın ve ince yeri neresiyse ayarlıyoruz. Şimdi şu şekilde bırakıyorum. Arkadaşlar şöyle vişne suyumuzu şöyle güzel 3 bardak suyumuzu koydum. Bir kaşık dolusu un koyuyorum. Şöyle 2 kaşık da nişasta koyuyorum. Arkadaşlar ben vişneyi yaparken yani tane tane çıkarıp şöyle videomda da gösteriyorum zaten. Yarım bardak şeker koymuştum. Ama vişne olduğu için ekşi oluyor. Şöyle 2 kaşık daha şeker ekliyorum. Bakarak ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz 3 kaşık da ekleyebilirsiniz. Şimdilik şöyle bakalım, bir 2 kaşık yeterli gibi. Ocağımın altını yaktım. Şöyle güzelce kaynayana kadar pişireceğim. Arkadaşlar şöyle saray lokumumuzun vişne sosu böyle pişti güzelce. Şöyle ilk kapatalım ocağımızı. Şunları şöyle kenara alalım. İlk sıcağının çıkmasını bekleyelim. Şöyle hemen şöyle güzelce çırpıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen ilk sıcağı çıktı, şöyle hafif. Güzelce üzerine döküyorum. Şöyle dondurmadan arkadaşlar sıcakken şöyle üzerine güzelce düzleyelim. Yani elimizden geldiği kadar aynı ayarda olmasını sağlayalım. Sonra bırakalım bu oda sıcaklığına gelene kadar donsun. Sonra şeklini verelim, dolaba kaldıralım.
Boyları şöyle olsun arkadaşlar. Şöyle keselim. Hemen bıçağımızı silelim. Yoksa hamurumuzu yırtarız. Şöyle. Bir de şöyle ortadan keselim ki. Tabii birazcık şöyle şey yapacağız arkadaşlar. İster istemez. Ama hiçbir şekilde hemen şeyin üzerine çıkartacağım. Bu şekilde olacak. Biraz daha donması lazım. Biraz daha donsun, ondan sonra yapayım.